Evet, Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri e, bin altı yüz yirmi kooperatifi, on yedi bölge müdürlüğü, bir merkez birliği, yaklaşık yirmi beş iştiraki ve sekiz yüz elli bin ortağıyla Türkiye'nin en büyük çiftçi ailesi. E, aşağı yukarı yurt içi ve yurt dışı iştiraklerimizde çalışan, istihdam ettiğimiz personelimizi sayarsak da bu rakamda on üç bin üzerinde şu anda. Yaptığımız şey bir taraftan tarımsal girdileri e, sadece kendi ortaklarımıza değil, tüm e, çiftçilerimize sağlamak ki bunun içinde e, tohumundan ilacına, gübresinden efendim e, sulama sistemlerine, e, sera malzemelere kadar, sigortasına kadar çok geniş bir yelpazemiz var. Tarım Kredi Kooperatifleri olarak evet, üretim girdileri noktasında ciddi bir kabiliyetimiz, potansiyelimiz vardı. Az önce saydığım sektörlerde Tarım Kredi Kooperatiflerinin iştirakleri sektörlerinde liderdir. Yani Gübretaş dediğimiz zaman sektör lideridir. Tarım Kredi'ye anonim şirket dediğimiz zaman sektör lideridir. Ama maalesef parakende tarafında, tüketici tarafındaki kabiliyetimiz bugüne kadar çok fazla gelişmemiş. Halbuki bunlar bir bütün. Yani bir, bir taraftan tarımımızı, tarımımızı e, girdilerle desteklerken bir taraftan da çiftçimizin ürettiği ürünleri alıp tüketiciye buluşturma sorumluluğumuzu yerine getirmemiz gerekiyordu. Bu anlamda biz bu projemizi Cumhurbaşkanımıza arz ettiğimizde, evet zaten zaman zaman tüketicinin de mağdur olduğu, bu tarafta e, istenmeyen, e, zaman zaman rahatsızlık verecek derecede fiyat artışlarının önüne geçme anlamında piyasada bir regülasyon noktasında böyle bir mekanizmaya ihtiyaç olduğu e, düşüncesiyle bir nevi bir e, sosyal sorumluluk anlamında da bu işi üstlendik. Ee, tabii şöyle bir sıkıntımız var. Yani bunu sizler vasıtasıyla vatandaşlarımızdan belki bir anlayış anlamında, e, bir özür anlamında baştan ifade etmek istiyorum. O da şu. Yani biz şu anda aynı anda bir, iki, üç değil, belki yirmi otuz tane işi birden yapmak durumundayız. Yani bugün işte e, yılbaşında konuştuğumuzda yüz yirmi küsur mağazamız vardı. Şimdi üç yüzü konuşuyoruz. Sene sonunda beş yüz olacak. İnşallah bu rakam e, makul bir seviyede gidecek. Artı e, dijital platform tarafında şu anda çalışmalarımız hızla devam ediyor. Bir taraftan kurumsallaşmaya çalışıyoruz, bir taraftan personel etmeye çalışıyoruz, bir taraftan e, lojistik anlamında Türkiye'nin dört bir tarafında depolarımızı yapmaya çalışıyoruz. E, ürün çeşitliliğimizi arttırmaya çalışıyoruz. Bu mağazadan girdiği zaman e, tüketici başka bir ihtiyaca, başka bir e, markete ihtiyaç duymasın, burada ne istiyorsa bulsun anlamında bu gayret içindeyiz.
Türkiye genelinde teşkilatımızdan aldığımız güçle çiftçilerimize yüz elli sekiz yıldır hizmet ediyoruz.
Bugün burada açılışını gerçekleştirdiğimiz marketler de Tarım Kredi Kooperatifleri market şubelerine bir yenisini ekliyoruz. Üretimde devamlılığı sağlarken tüketicilerin de kaliteli ve uygun fiyatlı ürünlere ulaşması açısından bir denge unsuru olarak gördüğümüz kooperatif marketlerin amacı yerli üretimi desteklerken aynı zamanda piyasa regülasyonunu sağlamaktır.
Gözgeç, Sayın
İnşallah hayırlara vesile olsun, bereketli olsun. Tarım Kredi Kooperatif ailesine şükranlarımızı sunuyoruz Bursa olarak. Hayırlı, bereketli olsun. Bismillah.
Son tahlilde tabii e, gidişat buraya doğru olduğu için buna karar kıldık. Hatta şu, aynı şekilde mesela makarnayı bir kısmında fason yaptırıyoruz. Makarnayı e, şu şeyler var. Kaşarları hasta ve tatlı formunda yaptırıyoruz. Ama fiyat aldık. Yani yapımın arkasında.